Claudius, Kuzey Afrika'da Roma egemenliğini genişleten ve Britanya'yı bir eyalet yapan Roma imparatorudur. Popüler ve başarılı bir Roma generali olan Nero Claudius Drusus'la genç Antonia'nın oğlu, İmparator Tiberius'un yeğeni ve İmparator Augustus'un karısı Livia Drusilla'nın torunuydu. Sağlığının kötü olması, çirkin görünüşü, beceriksizliği onu kamusal bir yaşam için tavsiye bir kişi olarak göstermedi. Görünüşe göre imparatorluk ailesi onu bir utanç olarak görüyordu ve çoktan kendi özel çalışmalarına ve eğlencelerine bırakıldı. Tarih araştırmalarına olan eğilimini tanıyan ve cesaretlendiren tarihçi Livy'ydi. Claudius, üçlü hükümdarlar tarafından idam edilen cumhuriyetçi politikacı ve Hatip Cicero'yu savunan bir yazı yazdı. Ve Roma Cumhuriyeti'nin sonlarına doğru iç savaşlar hakkında özgürce konuşmanın zor olduğunu keşfettikten sonra Augustus prensibiyle bir Roma tarihine başladı. Etrüsk tarihiyle ilgili 20 kitap ve Kartaca tarihi hakkında hepsi Yunanca olmak üzere 8 kitap yazdı. Ve daha sonra imparator olarak pek başarılı bir şekilde uygulamaya çalışmadığı imla reformu önerileriyle Roma alfabesi üzerine tarihi bir incelemede yazdı. Ayrıca çok sevdiği zar oyunları üzerine de yazdı. Ancak tüm eserleri kayboldu. İlk karısı Plautia Urgulanilla'nın soyu Etrüsklere dayanıyordu ve ailesi muhtemelen Claudius'u otantik Etrüsk gelenekleriyle temasa geçirmeyi başardı. Urgulanilla'dan boşandıktan sonra sırayla Aelia Patina, üyelik sırasında karısı olan Valeria Messalina ve son olarak genç Agrippina ile evlendi. Claudius genç bir adamken çeşitli dini topluluklara üye oldu. Ancak 37 yılında ağabeyinin oğlu Caligula'nın hükümdarlığı döneminde konsül oldu. Ancak ikisi pek de samimi değildi. Claudius 24 Ocak 41 yılında Caligula'nın öldürülmesinden sonra beklenmedik bir şekilde güç Claudius'a geçti. Praetorian muhafızları onu 25 Ocak'ta imparator yaptı. Aile geleneği nedeniyle Claudius, senatoya bağlı aristokrasiye sempati duyuyordu. Ama askerler ve saray mensupları onun gerçek destekçileriydi.
Başlangıçta senatonun tavrı belirsizdi. 42 yılında birçok senatör Dalmaçya valisinin isyanını destekledi. Daha sonra Claudius'un hayatına yönelik suikast girişimi için senatörler ve şövalyeler komplolar kurdular. Claudius, senatonun haysiyetine saygı göstermesine ve şövalyelere yeni fırsatlar sunmasına rağmen her iki gruba karşı acımasızdı. En başından beri orduyla dostluğunu vurguladı ve imparator ilan edilmesinin bedelini nakit ödedi. Claudius'un Britanya'yı istila etme kararı ve keşif gezisinin doruk noktasındaki kişisel görünümü, Thames'i geçmesi ve Camulodunum'u ele geçirmesi popülariteye ve ihtişama duyduğu ihtiyaçtan kaynaklandı. Ancak Galya'da bastırmaya çalıştığı Druid rahipliğinin Roma karşıtı etkisiyle ilgili endişe ve sınırları genişletmeye yönelik genel bir eğilim diğer nedenlerdi. Claudius, Camulodunum'a bir koloni kurdu ve eyaletin sınırlarını korumak için bağlı krallıklar oluşturdu. Bunlar daha sonra bir sorun kaynağı haline geldi. Örneğin Iceni'nin yandaş kralı Prasutagus'un 47 yılındaki isyanı ve daha sonra karısı Boudica'nın kışkırttığı genel isyana neden oldu. Ayrıca Kuzey Afrika'da Moritanya'yı ilhak etti ve ardından iki bölgenin kontrolünü oluşturdu. Bunlar Küçük Asya'daki Likya ve Trakya'ydı. Herod Agrippa'nın krallığını genişletmesine rağmen daha sonra Judea'yı 44 yılında Agrippa'nın ölümü üzerine bir eyalet yaptı. 49 yılında İtura'yı yani Kuzey Filistin topraklarını Suriye eyaletine kattı. İmparatorluğu Almanlar ve Partlarla büyük savaşlara dahil etmemeye dikkat etti. Claudius, Roma'nın Ermenistan üzerindeki kontrolünü destekledi. Ancak 52 yılında Roma yanlısı hükümetin çöküşünü Partlarla savaşa tercih etti ve halefine zor bir durum bıraktı. Sivil yönetimde birçok önlem Claudius'un aydınlanmış politikasını göstermektedir. Yargı sistemini ayrıntılı olarak geliştirdi ve vilayetlerle ilişkilerinde bireysel ve toplu hibelerle Roma vatandaşlığının ılımlı bir şekilde genişletilmesini destekledi. Tuna'nın güneyinde şu anda Avusturya'nın merkezi ve Bavyera'nın bazı kısımlarını kapsayan Noricum'da 5 topluluk merkezi Roma belediyeleri haline geldi.
Kentleşmeyi teşvik etti ve 51 yılında Almanya'da Camulodunum ve Colonia Agrippinensis gibi birkaç koloni kurdu. Claudius dini politikasında geleneğe saygı duyuyordu. Eski dini törenleri canlandırdı. 47 yılında Laik Oyunlar Bayramı'nı kutladı. 47 yılında kendini sansürledi ve 49 yılında Roma Pomerium'unu genişletti. Özellikle Anadolu'ya özgü olan Frig tanrısı Attis'in kültünü Romalılaştırdı. Claudius, biyografi yazarı Suetonius'a göre sıkıntılı bir dönemde Yahudileri kısa bir süre için Roma'dan kovdu. Başka yerlerde mevcut Yahudi halklarını ve ayrıcalıklarını doğruladı ve İskenderiye'de Mısır milliyetçiliğini kışkırtmadan Yahudileri korumaya çalıştı. İskenderiye şehrine hitaben hayatta kalan bir mektupta Yahudilerden ve Yahudi olmayanlardan bu yıkıcı ve inatçı karşılıklı düşmanlığı durdurmalarını istedi. Kişisel olarak ilahi onurları kabul etmekten çekinmesine rağmen mevcut eğilime ciddi bir şekilde karşı çıkmadı ve Camulodunum'da kendisine bir tapınak yaptırdı. Bayındırlık çalışmaları arasında Roma'nın tahıl tedariğinin yeniden düzenlenmesi ve daha sonra İmparator Trajan tarafından iyileştirilen Ostia'da yeni bir liman inşa edilmesi yer almaktadır. Claudius'un genel politikası, imparatorun hazine ve taşra idaresi üzerindeki kontrolünü arttırdı ve görünüşe göre mali konularda yargı yetkisini senatoya bağlı vilayetlerden alarak kendi valilerine verdi. İdarenin çeşitli şubelerini denetlemek için onur bahşettiği bir tür azat edilmiş adamlar kabinesi kurdu. Messalina ile evliliği ona karşı komplo kurdu ve Tacitus'a göre sevgilisi Gaius Silius'la halka açık bir evlilik töreni düzenlediği 48 yılında sona erdi. Messalina ve Silius öldürüldü ve Claudius Roma yasalarına aykırı bir hareket olan yeğeni Agrippina ile evlendi. Agrippina'nın güç arzusunu tatmin etmek için Claudius, oğlu Britannicus'un aleyhine olan oğlu Lucius Domitius Ahenobarbus'u evlat edinmek zorunda kaldı. Roma tarihi, Claudius'un milattan sonra 13 Ekim 54 yılında Agrippina tarafından zehirlendiğini belirtmekte hemfikirdir. Tacitus, Suetonius ve daha sonraki tarihçi Dio Cassius, Claudius'un hatalarını karakterinin zayıflığına ve eşlerinin ve azat edilmiş adamlarının etkisine bağlar.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.